Videomuzun ikinci bölümünde şeyle başlıyoruz. Ee, bacak kasları, bacağın üst bölüm kasları, alt, e, yan bölüm kasları ve kalça kaslarımızı nasıl çalıştırıyoruz ona bakacağız. Birinci hareketimiz bu. Bunu hem ben sağdan yapıyorum, siz hem sağ hem sol yapacaksınız tabii ki. Bacağımızı açıyoruz. Burada ayağınıza eğer çok ileri e, haftalarda değilse hamileliğiniz, bu bir. Şu iki. Ayağınıza bir e, kum torbası da bağlayarak da yapabilirsiniz. Bu ikinci hareket. Üçüncü hareketi yandan gösteriyorum. Burada kalça kaslarınızın kasıldığına çok önem vermeniz lazım. Ayak parmak ucunuzu kaldırıp arkaya doğru kaldırıyorsunuz, bekliyorsunuz, indiriyorsunuz, kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz. Aynı şekilde kaldırabildiğiniz kadar ön tarafa kaldırıyorsunuz, aşağı çekiyorsunuz, kaldırıyorsunuz, aşağı çekiyorsunuz. Dediğim gibi ayağınıza e, ağırlık bağladığınızda e, daha verimli olacaktır. Eğer çok ileri haftalarda değilseniz. Şimdi bacak alt kaslarını çalıştıracağız. Hem ön tarafı hem arka tarafı. Bu e, gene sağ ve solu yapacaksınız bunu. E, şöyle sağ solda yap e, yapabilirsiniz ama e, şu ayağa kalkma işini e, beraber yapıyorsunuz. Kendimi kaldırıyorum parmak ucuna. Bekliyorum, iniyorum, kaldırıyorum, indiriyorum, kaldırıyorum, indiriyorum. Ayak parmak uçlarımı kaldırıyorum, indiriyorum. Biraz <laughs> espritüel oldu yalnız. İki ayakla yapmak zorundasınız. İki ayağınıza sağlı solu yapabilirsiniz demiştim. O yanlış oldu. Tabii ki her egzersiz programının sonu mutlaka ama mutlaka açma germe hareketleri, yani streçle bitmeli. Bu çok önemli. Ee, kasların balansı açısından, yani dengesi açısından. Ben şimdi yukarıdan başlayacağım. Siz bunları e, arka arkaya lütfen yapın. Her hareketin sonunda dört saniye kalacaksınız. Buraya geliyorum. Buradan omzumu aşağı doğru ittiriyorum bu tarafa doğru gererken. Buradan da gene omzumu aşağı doğru ittirip gene bu tarafa e, geliyorum. Bu boyun için. Bunu aynı şekilde gene öne ve arkaya. Öne ve arkaya. Ondan sonra kolumu gerdiriyorum. Burada mühim olan şey vücudunuzu çevirmeyeceksiniz. Sadece kolunuzu çekiyorsunuz. Kolunuz dirseğinizde aşağı yukarı ağız hizasında olacak ki tam gerilme olsun. Gene sola da aynı şekilde. Vücudunuzu çevirmeden. Sonra kolumu arkaya atıyorum.
Tam kapattıktan sonra alt kolumu tamamen geriyorum. Gene burası da aynı şekilde. Kolumu kapattım. Çekiyorum. Kolumu geriyorum. Ee, benim çok sevdiğim bir hareket var. Bu çok yerde görünmüyor ama ben bunu kendi icadım mı diyeyim, ne diyeyim. Ee, şu kolun alt kısımları hamilelerde şey, e, normal popülasyona göre biraz daha sık olur. Karpal tünel sendromu dediğimiz sinirin e, bilek hizasında sıkışması ile ilgili. E, ben burada bir Buda gibi, Buda rahibi gibi iki elimi birleştirip el tabanları ayrılmadan mümkün olduğu kadar içe çevirip dışarıya doğru ittirmeyi görüyorum. Bunu duvarda da yapabilirsiniz. Şurayı duvar farz edin. Elimi koydum buraya. Elimi koydum buraya. Duvara doğru ittiriyorum ki şurası gerilsin ve açılsın diye. Ee, ondan sonra e, aslında bütün vücudunuzu tek bir harekette aşağı yukarı alt bölümünü tek bir harekette e, stretch yapabileceğiniz bir hareket var. Ben onu çok severim. Yere oturuyorsunuz yavaşça. Ay. Ay. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Ayak parmaklarımızı kendimize olabildiğince çekiyoruz. Ve öne doğru hafifçe nefes vererek eğiliyoruz. Burada mühim olan şey dizler kırılmayacak. Dizler de yere yapışacak. Dizleri yere doğru ittiriyorsunuz. Bacağınızın iç kısım kaslarının ve sırt kaslarınızın gerildiğini hissedeceksiniz burada. Bacak alt kaslarıyla beraber tabii ki. Bu çok önemli. Bunu e, ileri hamilelik e, haftalarında olan e, hanımefendiler lütfen çok fazla zorlamadan yapsınlar. Kendilerini hafif bıraksınlar. Aşağı doğru bastırsınlar. Olabildiğince aşağıya geldiğinizde lütfen nefes vermeyi unutmayın. Bu çok önemli. Bunu da yaptıktan sonra zaten eğer e, gücünüz yetiyorsa biraz bacağınızın üstüne doğru eğilin. Kalkın. Burada nefes alın. Bu tarafa doğru verin. Bunları hafif hafif e, çok zorlamadan kendiniz yapın. Tabii daha böyle on haftalık, on iki haftalık gebe hanımefendiler, onlar biraz daha bu işi güzel yaparlar. Şimdi yavaşça kalkıyoruz. Şu şekilde kalktıktan sonra e, son bir tane bölüm var e, yapmamız gereken. O da bacak ön kaslarına. Demin oturup kalkmıştık ya. Onu da bir yerden destek alarak, eğer kendiniz yapabiliyorsanız parmak ucundan tutun. Kalçanızı ileriye doğru verirseniz belinize sakatlarsınız. Burada e, mühim olan şey belinizi ileriye doğru vermeden, yani kaykılmadan sadece bacağınızın üst bölümünü arkaya çekip Pelvisi, yani şu bölümü önce öne doğru ittiriyorsunuz. Şunu geriye aldıktan sonra bunu öne doğru ittirip bacağınızı tam aksi şekilde arka tarafa çekip kalçanıza doğru kaldırmaya çalışıyorsunuz. Eğer bunu kendiniz yapamıyorsanız partnerinize yaptırın. Eğer orada da ıstırap veriyorsa o zaman hiç yapmayın. Şimdi ben biraz sizinle empati yapmaya çalıştım. Ee, hani karnında hiçbir şey yok hocamın, oh o rahat rahat gösteriyor bize falan demeyin diye. Şöyle iki tane <laughs> yastık koydum ki sizin ne kadar e, zorlanabileceğinizi aşağı yukarı, tabii oradaki çok değerli varlığın yerine geçmesi mümkün değil ama e, böyle göstermeye çalıştım. E, size evde e, güzel dakikalar diliyorum. Her ne kadar e, bizi sıkıcı, bize sıkıcı gelse de yapmamız gereken bir şey. Hem kendi sağlığımız açısından hem çevremiz açısından. Evde kalmaya devam edelim. Ellerimizi yıkayalım. Bebişlere iyi bakalım. Hepinize iyi akşamlar.